Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. Alarko Gayrimenkul ile ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Hisse son zamanlarda hızlı bir trend elde edebildi ve şu anda yükselen kanala giriş yapmıştı ama geçtiğimiz hafta tekrar yirmi yedinin altına sarkarak kanalın altına indi yirmi altı altmış bölgesinden. Hissenin tekrar bu kanala girebilmesi için bu hafta yirmi yedinin üzerine çıkması gerekiyor. Aksi takdirde düşüşünü yatay seyirde devam ettirmesi beklenebilir. Hissenin tepki aralığının nereden gerçekleşeceği tam olarak bilmiyoruz ama yükseliş trendini sürdürebilmesi için dediğim gibi yirmi yedi bölgesi artık bizim için ana direnç bölgesi olarak işlem görecek. Hissenin altmış dört milyon gibi düşük bir sermayesi var ve şirketin son çeyrek karı toplamda iki yüz on sekiz milyon T L seviyesindeydi. Yani bu oldukça düşük bir değer ve şirketin şu an piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz oranın sıfır nokta doksan altı ile yaklaşık yüzde üç yüzde dört civarında iskontolu işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Yani bu demektir ki şirket yıl sonu bilançosuyla beraber defter değeri oldukça düşük bir değerde kalacak. Hissedeki son zamanlardaki trendin de varlığı bunu gösteriyor. Ve aynı zamanda şirketin kasasında bir nokta dört milyara yakın bir kaynak bulunmakta. Şirket eğer bunu isterse sermaye arttırımında e, yüksek meblağlarda sermayesini yukarı, yukarı yönde revize edebilir. Buna ihtiyaç duyup duymayacağı ile ilgili herhangi bir bilgimiz yok ama şu anki mevcut trend dalgasında hissenin diğer e, gayrimenkul sektöründen ayrışması birazcık daha bu e, görüşün, varsayımın gerçeklik payının olma ihtimalini arttırıyor gibi görünüyor. Hissede takaslara bakarsak e, son hafta içinde e, yatırımcılar yirmi yedi bölgesinden aşağı doğru hisse aşağı doğru sarkarken biliyorsunuz bu geçtiğimiz hafta gayrimenkul sektörü yüksek oranda primlendi. E, Kanal İstanbul projesi sebebiyle ilgilenen, ilgilenmeyen, projeye katılabilecek, katılamayacak herkes hisseleri bu süreçte değerlendirmek namına tahta sahipleri yukarı taşımak istediler, yaptılar da. Ama Alarko Gayrimenkul'de aksi yönde bir işlem gerçekleşmesi varsayımlarımı kuvvetlendiriyor gibime geliyor. Şimdi şirket hissesini yirmi yediden yirmi beş liraya doğru çekerken hissenin ilk beş kurum ve on kurum ve ilk on beş kurumdaki net pozisyonlara bakar mısınız? doksan dört bin lot ekside gözüküyor. İlk beş kurum sadece ve şirketteki ilk beş kurumun elindeki lot miktarlarına bakın. yedi buçuk milyon, iki nokta altı. Yani e, şöyle genel itibariyle bakarsak ellerindeki lot miktarı yanında son hafta içindeki hissede iki T L'lik değer kaybının son derece e, küçük yatırımcının birazcık maldan çıkmasıyla yani kasıtlı olarak aşağı çekilmiş izlenimi yarattı bende açıkçası. Bakalım nereden döndürecekler? Birazcık ipler onların elinde görünüyor. Şöyle aylık olarak baktığımız zaman da yatırım fonları, emeklilik fonları, Deutsche Bank, Deniz, Citibank'ın satışlarını görüyoruz ama bu kurumların hiçbiri ilk beşte değiller. Bakalım e, alıcılarımız kuvvetli gelecek mi? Dediğimiz bölgeye tekrar giriş yapacak mı? Ben genel itibariyle hani genel bir tecrübemi söyleyeyim size. E, şöyle orta vade bir yükselen trendde e, deyip geri gelen hisse piyasa şartları uygunsa burayı tekrar test etmek isteyebilir diye tahmin ediyorum açıkçası. Eğer yirmi yedi bölgesi yukarı yönde e, geçilirse Bu hafta ya da önümüzdeki haftalarda hissenin yaklaşık otuz bölgesine doğru yönelmesini bekliyor olacağız. Eğer bu bölgenin e, hisse gene tepkisiz bir hafta geçirirse muhtemelen şurada aşağıda gördüğünüz gibi yirmi üç buçukluk seviyeler var. O bölgelere kadar sarkabilir. Hisse gördüğünüz gibi daha önce kanala giremediği için epey bir düşüş gerçekleştirmiş ama sonraki aylarda çok daha üzerine çıkmış. Bu süreci artık onlar planlayacaklar. Parayı onlar getirecekler. Son takas verilerimize baktığımızda önemli bir değişiklik yok. Hisse aşağıya sadece e, salınımla aşağı doğru kasıtlı olarak sarkıtılmış gördüm ben. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.